Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey oynayacağız. Stumble Guys çok kötü bir oyundur. Çok kötü. 2 saattir delirerek bu oyunu oynuyorum. Ama çıldırtıyor anasını. Bak geriliyorum ya. Abi bu ne ya? Kaç ay ya? Bak elim var ya, elim buraya getir. Bu cini. Aha aha, benim kostümlerim var mı? Buraya abi. Evet, bu tavuğu alalım. Burak'a benziyor. Şaka şaka Burak. Şaka yaptım. Oynayalım. Yeni görevler gelmiş inşallah. Hamsi hamsi hamsi. Teyzem değil. Bu lanetli kuş beni bir saattir çıldırttı var ya. Sinirden ağlamışım. Uçakçı seni. Kardeş, ananın imkanı. İnternet. Hacının amı. Dondu lan. Dondu, donma, donma, yavşak. Arkadaşlar dondu şu an, ben oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Niye söyleyeyim mi? Çünkü oyun donduğu için oynayamıyorum. Ama gitti donmaz. Evet. Hiç donmazdı bu telefon. Hiç donmazdı. Lan oğlum hadi 16, 16, 16, 16, 16. Zıkkımın körü, zıkkım. Bu oyunu şikayet edeceğim. Bak o parmağım var ya değiyor. Kusura bakmayın, değiyor, çıldırıyorum. Kaybettim. Hamsi oldu hamsi, hadi. Oho. Ananı siktir. Yes, kazandım ama turlar. Sonda kim kalırsa o kişi kazanıyor. Sona kim kalırsa o kişi kazanıyor. Mesela bak bak. O 30 kere bak, bir fakir benim.
Teyzem gibi. Teyzem, teyzem. Oh be şükür ha. Ay. Şarj daha 75'tir. Brawl Stars'tan çıktım. Beni delirtti bak. Beni çıldırttı oyun. O oyun var ya, katil eder adam. Silerim yakında, elveda. Bay bay. Yakında elveda bak. Mis gibi haritalar var. Yeni haritalar gelmiş. Bana geliyorlar en zorunu. Hep oynadıklarımı veriyor. Anada böyle şans olmaz ki. Bak bu parmağım var ya, bu koca parmağım. Tövbe bismillah. Oğlum beni boyama. Eğer beni boyarsan senin bu... Aha yeşil. Hızlı. Abi kasıyor, farkında mı? Niye kasıyorsun? Babanı şikayet ederim. Zaten geçtim ki. O parmağım çok değiyor. Arkadaşlar yorumlara da bir şey bok yazmıyorsunuz. Abone de olmuyorsunuz. Tavuğuna bak, tavuk tavuk. Anneannemin tavukları daha iyi arasını satayım. Abi hakın ben ya. Geçemiyorum. Geçemiyorum. Şükür geçtim. Bu parmağımı da keseceğim. Eksik parmağım olsun inşallah. Ya abi yok, abi yok, abi yok, ben bu oyunu. İmkansız, imkansız. Bak 3 kişi kazandı. Bunlar bot değil ha. Bunlar lanetli oyuncular. Sana Allah belanı vermeye. Şerefsiz. Sinirlerim zaten sabah sabahtır. Oğlum baksana. O tavuk çok yavaş ilerliyor ha. Hadi hadi az kaldı. Hayır az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Arkadaşlar son anda. Son anda kazandım. Yemin ederim sonunda da ben kazanmışım. Bak işte en güzel yeni bura. Son tur. Alan kazanıyor. İşte en zoru bu. Kupa kasmam lazım. Kupa kasmam. İnşallah kolay gelir arkadaşlar. <coughs> Kusura bakmayın. Ben bunu alırım kral. Ben bununla çok iyiyim. Baba. Ay iskelet ne yakışıklı. Benim o iskeletim var ya, ona çok benziyor. İskeletim en son okulda babasına... Aa. <laughs> Cici tavuk çok. Aha aha ne oğlum? Babama küfür ediyor. Bugün beni ne bu abi kasıyor. Bakın. Kardeşim de hiç rahat bırakmıyor ki. Tamam. Aa, tam başladı başladı.
Rahat ha. Bir kişi elendi, benim elenmemi bekliyor. Yes. Ne abi, beni abi elenmiyor ki kimse. İlla diyorlar Bulut eğlensin. Bulut maldır, eğlensin. Aha, imkansız, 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 imkansız. Son tur anasını satayım. Bak arkadaşlar, arkadaşım yok ki anasını satayım. İyi, bu oyunu iki kişilik oynayacaksın. Bu oyunu iki kişi oynayacaksın kral. Tek oynamayacaksın. Tek oynasan ben oynayacaksın. Ay gözüküyor. Karakter normalde arasında olmaz ama veriyor. Olmaz. Eğer erkek olmuyor. Adam sanıyorsun. Adam değil ki. Adam değil ki. Bir gün var ya bir gün. Hiç reklam sevmiyorum. Para kazandırıyoruz adamlara. Çık lan tavuk. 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 Civciv yok ya. İtfaiyeci dayı. Ya istemiyorum. Ah, ah, çok istemiyorum. Oğlum bunu seçeceksin. Çıksana. Başla. Abi sen kasıyor. Kasıyor abi. Kasıyor, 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 kasıyor. Kasıyor anasını satayım. Kasıyor ya. Kasıyor ya. Kasıyor, kasıyor. Niye kasıyorsun sen? Niye? Hı? Sesini kıs bunun ya. Öf. Anam yeni gelmiş. Yeni gelmiş de abi abi kasma kurban olayım. Ya beni abi öleceğim diye. Abi domuzlardan toplayacağım. Anasının nikahı ama yani. Ben bilmiyorum ki. Abi ölsem de bir şey demem. Ölsem bir şey demem. Bak ölsem bir şey demem. Oğlum siz gerizekalı mısınız? O topları bana doğru geliyor. Aa gitmiyor abi. Yo abi 16 kişi elendi. Ha burada eğlenme de var. Valla ben eğleneceğim. İlk defa oynuyorum ya. İlk defa oynuyorum. İlk defa oynuyorum ya, yapamıyorum. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum bu haritayı. Bilmiyorum ama. Bu nedir anasını ya? Ha bende de varmış, teslim et. Kime teslim edeceğim? Dedene. Dayına. Bak geriliyorum bak. Ben kazandım mı?
Babanı yerim seni. O ne? Abi kasıyor, size yemin ederim kasıyor. Daha kahvaltı yapmamışım. Bak saat kaç? Saat 10'u 21 geçiyor. Şimdi kahvaltı yapacağım. Son el olabilir. Acı maç ancak. Saçımın da var ya şimdi. Hadi kolay gelsin. Neyse idare eder ya. Kolaydır lan bu. Kazandın mı kupa alıyorsun. Dostlar. Abi size yemin ederim bu oyun çok kasıyor ya. Hoppala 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 hoppala. Güzel geçti. Tombik tost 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 tost. Geçsene geçsene oğlum, sen mal mısın? Sen geri zekalı mısın? Kitapsızlar sizi. Oğlum bırak ya bırak. Ya bırak, bunlar hepsi kafirdirler. Bunlar bu oyunları kafirler yapmış. Bırak gözünü seveyim ya, yapma ya. GG ne, gay mi diyorsun bana? Piç. Muz ne alaka ya? Bak bak abi ölme ya. Amına ke. 6 kişi kazandı. 6 kişi kazanmadı da geçti. Aha la ben de geçtim. Yes be. Gel gel babana gel gel. İzin vermem ki. İzin vermem ki kazanasın. Belli ben fakirim. En fakir aralarında benim. Mis gibi karakterleri var, kostümleri var. Abi. Hava da bulutlu lan. Çok soğuk hava. Bir kişi de geçer ya. Çok aptal var. Bir kişi daha geçti. Turnuva. Arkadaşlar bu son el olsun ya. Harbiden yoruldum. Bu ne? Dakikam geçiyor bak. Dakikam geçiyor. Kere geçireceğim baş. Ben sakin bir insanım. Sakin de değilim. Ana. Bu bende. Düşmeyeceksin tamam mı? Tamam mı Remzi Bulut? Düşme. Düşersen ananı öldürür.
Aha, 3 kişi elendi bile. Ben de dördüncüsü olmam. Gözüm kaşınıyor. Domuz. Parmağım bak, girme. Ya, bunun üstlerinde durmaya çalışacağım. Ve eğlenirsen gittin. Aha iki kişi. Aha la bir kişi. Bayağı bir kişi kaldı bu arada. Ah, hakkım kazandı. Hak kazandı. Son tur ben çıkar. Kupamı alıp çıkacağım. Çıkacağım. Gerçekten çıkacağım. Harbiden çıkacağım. Yemin ederim çıkacağım. Yeah! Abi en sevdiğim. En sevdiğim var ya, mükemmel. Net ben kazanırım bunu. Aa, bir kişi kazanır. Ananın nikahı bas. Ölmemeye çalış. Ölmemeye çalış. Ölme. Ölürsen rahmete gidersin. Ölme. Ölürsen rahmete gidersin. Ölme. Ölme. Koş. Koş. Anasının nikahı. Koş koş. Bu parmak da hep bir taraftan çıkıyor. Öldüm. Öldüm. Halk bir. Abi yo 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 yo. Yo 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 yo. Beni geçemez. Beni geçemez. Beni. Oo, öldük. Kaybettik. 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 Kaybettik anasını satayım. Dur dur Ediz, dur dur. Buna bak, bu parmağım benim var ya. Hayatıma sıçtı. Hayatıma bırak bakayım. Fake attım anasını satayım. Ama kaybettik. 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 Geri zekalı. Lan sana arkasındaydım ya. Arkadaşlar, ben kapatıyorum. Sırır var ya şimdi. Of, harbiden var ya, şimdi kapatıyorum. Ha, bakın like atmayı unutmayın. Vallahi like atın, abone olun tanış. Fakiriz ha. Abone yok. Görüntüleme var. Yorum yok. Beğeni yok. Beğeni anasını 1 2 1 2. Hadi görüşürüz. Siktirin. Kapatsana oğlum ekranı. Çıldırtıyor bu oyun adamı ya. Gerizekalı salak. Hadi bay bay. Bu var ya.